Bak bu da güzel. Sade ben çekim yapmak da güzel Nilüfer'cim.
Evet değil mi?
<laughs> Şimdi sen Neşko gibisin.
Evet. Tek elle uğraşmaktansa.
Fazla.
Evet, aynen öyle abla, farkındasın.
<laughs> Neşko'nun hislerini mi?
Aynen.
Aynısını <laughs> kalbinden geçireyim şu an.
Aynen aynen. Şu anda aynen.
<laughs> Ee, Neşko de ya arkamı döneyim bakayım bakalım çekeyim acaba.
Şu an aynen.
<laughs> Konuşacağım konuşacağım.
Evet, çok tehlikeli.
<laughs> Konuşacağım konuşamayayım.
Çok tehlikeli.
Kardeşimin dükkanı var. Esnaf. O kendisi bütün yemeklerin hepsinde on numara beş yıldız yapar.
Esnaf, esnaf, esnaf.
Dükkanlarında da yok yoktur maşallah. E, neydi Nilüfer uykuluğu?
Uykuluk.
Kardeşim hazırlıyor zaten.
Evet.
Uykuluk, kokoreç, köfte, sucuk, pilav, her şey var.
Evet. Pilav. Hepsi var.
Çoğunu da Nilüfer hazırlıyor onları. Kardeşim hazırlıyor yani. Kendisi çok beceriklidir maşallah.
Niye bu yağ duruyor abla?
Tavadan mı acaba kardeş?
Ocaktan mı?
Ben şurada tutsam. Hı hı. Ocaktan da olabilir Nilüfer.
Değil mi?
Tabii. Kendi ocağımı kullanamayım ki.
Ondan işte.
Söz duruyor orada. Peçete vereyim. Hı. Bu kavanozdaki ne?
Annemin o inciri.
Ne bu?
Zeytinyağında incir, kuru incir.
Ee, neye geliyor?
Astıma iyi gelirmiş.
Ya.
Aha. O yeri onu da az kaldı.
Sen mi yaptın?
Aha.
İnciri zeytinyağına koydun.
Evet, kuru inciri zeytinyağında.
Başka bir şey yapmayasın.
Hayır, hayır.
Bak bir bilgi daha vermiş olalım burada.
Onu da ben YouTube'dan gördüm ya, kadından gördüm.
He. Astıma iyi gelirmiş.
O bayağı şeylere iyi gelirmiş de hatırlamıyorum.
As, astım olanlara yapabilir yani. Zararlı bir şey yok zeytinyağına incir.
Hadi geçelim. Oo.
Nilgün ablam da aradı.
Ha, iyi.
Ya, yarın akşam gelirim dedi.
O gece mi?
Vallahi bilmiyorum arkadaş.